üç C sınıfından yükselen gürültüler. üç C'nin öğretmeninin adı Clara'ydı ve başarılı bir öğretmendi. Çocuklar onu çok seviyorlardı. Gerçi sınıfta bazen şamata yaptıkları oluyordu ama o zaman da öğretmenleri "Çocuklar, sesinizi biraz alçaltın lütfen" diyor ya da "Sessizlik, sessizlik" diye sesleniyordu. Günler, haftalar geçti ve bir gün üç C'de ilginç bir durum yaşandı. Fark ettiniz mi dedi arkadaşlarına Valentina. Çok uyanık bir kızdı Valentina. Artık öğretmenimiz şamata yapsak bile sesimizi alçaltmamızı söylemiyor. Doğru, hatta bazen eskisinden daha çok şamata yapıyoruz, dedi koroda. Keman çalan, kulağı gürültülere hassas bir çocuktu. Geçen de benim başıma bir şey geldi biliyor musunuz dedi Ahmet. Bir şey sormak için öğretmenin yanına gitmiştim. Bana sorumu üç kez tekrarlattı. Oysa hiç de alçak sesle sormamıştım. Peki fark ettiniz mi? Aramızda biri konuştuğunda bazen gözlerini kısıp kaşlarını çatıyor ve başını iki yana sallıyor. Sanki bizi duymuyormuş gibi dedi Matil. Tuhaf ve şüphe uyandıran bir durumdu bu. Çocuklar bir deney yapmaya karar verdiler. Ertesi sabah Valentina'nın özel bir işaretiyle hepsi bir ağızdan yüksek sesle konuşmaya başladılar. Öğretmenleri Clara hiçbir şey söylemedi. Her zamanki gibi konuşmaya devam etti. Bunun üzerine çocuklar seslerini daha da yükselttiler, yükselttiler. Ama Clara onlara hiç müdahale etmedi. Hatta bir ara okul görevlilerinden biri kapıya geldi. Öğrencilerin sınıfta yalnız olduklarını sanmıştı. Yine Valentina'nın işaretiyle çocuklar normal sesleriyle konuşmaya başladılar. İşte öğretmenleri bir kez daha kaşlarını çatıp gözlerini kısıyor, sanki onları duymaya çalışıyordu. Biraz daha yüksek sesle konuşabilir misin lütfen Andre dedi. Andre bir soru sorduğunda. Çocuklar bakıştılar. Andre'nin ne sorduğunu herkes ama istisnasız herkes çok iyi duymuştu. Neler olup bittiğinin haber, haberi hızla yayılmaya başladı. Bazı çocuklar bu haberi eve götürdüler ve bazı ebeveynler de bunu diğer ebeveynlerle konuştular. Diğer öğretmenler de olaydan haberdar oldular. Neredeyse herkes biliyordu. Clara öğretmen duyma yetisini giderek kaybediyordu. Bu haber okul müdürünün kulağına gidince öğretmeni odasına çağırdı. Ertesi gün Clara sakin ve zayıf bir sesle sınıfla konuştu. Sevgili çocuklar, sizinle biraz üzücü bir durum paylaşmak zorundayım. Belki siz de fark etmişsinizdir. Artık iyi işitemiyorum. Hatta sizi epey az duyuyorum ve bu durum gün geçtikçe kötüye gidiyor. Sanırım sağır olmak üzereyim. Evet, üzücü bir şey.
Ama daha da üzücüsü artık sizin öğretmeniniz olamayacağım. Neden diye sordu Clara. Neden diye sordu Valentina. Neden diye sordu üç C koru halinde. Çünkü sizi duy- duyamazsam sizinle konuşmaya ve size öğretmeye nasıl devam edebilirim diye yanıtladı Clara öğretmen. Çocuklar teneffüste bir araya geldiler. Sonra hep birlikte müdürün yanına gittiler. Müdür şaşırmıştı. Koca bir sınıfın onunla konuşmaya gelmesi pek sık rastlanan bir şey değildi. Clara öğretmenin gideceği doğru mu diye sordu Valentina tüm sınıf adına. Ne yazık ki doğru dedi müdür. Biliyorsunuz ki bir işitme sorunu var ve... Ama o giderse biz de gideriz dedi Valentina. Anlamadım dedi müdür. Oysa kızın ne söylediğini çok iyi duymuştu. Başka bir öğretmen istemiyoruz diye açıkladı Valentina. Eğer o olmazsa hiçbirimiz okula gelmeyiz. Eğer gelmemiz için zorlarlarsa öyle bir şamata koparırız ki bizi kendiniz, kendiniz yollamak zorunda kalırsınız. Ama çocuklar biliyorsunuz ki öğretmeniniz ne yazık ki sağır oldu ve işaret dilini hiç duymadınız mı diye sordu Valentina. Müdür donup kaldı tıpkı diğerleri gibi. Clara öğretmen, diğer öğretmenler, ebeveynler ve çocuklar da üç C'nin tüm öğrencilerin öğretmenleriyle anlaşabilmek için işaret dili öğrenmeye karar verdiği haberi karşısında donup kalmışlardı. Şöyle yaptılar. üç C'nin öğrencileri büyük bir azim ve çabayla iki hafta içerisinde Clara öğretmenle birlikte o yeni dili öğrendiler ve hemen iletişim kurmaya başladılar. Harikalar diyordu dilsiz alfabesi öğreten öğretmenleri. Hayatımda böylesine anlamaya ve başarmaya odaklanmış öğrencilerle hiç karşılaşmamıştım. Üç hafta sonra üç C sınıfında dersler yeniden başladı. Clara gülümseyerek işaretlerle konuşuyor, anlatıyor ve sorular soruyordu. Çocuklar gözleriyle dinliyor ve işaretlerle yanıt verip sorular soruyorlardı. Dünyanın en sessiz sınıfıydı onlarınki ama aynı zamanda en mutlularından biriydi.
Tatlı rüyalar çocuklar.